Selamün aleyküm, sevgili dostlar. Ben Coşkun Öner. Gurbetteki ve Sıla'daki tüm hemşerilerimizi canı gönülden selamlıyoruz. Görele Sevdalısı kanalımıza hoş geldiniz. Göreleli ünlü simalar, unutulmayanlar ve iz bırakanlar video dizimizin 4. bölümünde yine sizlerle beraberiz. Bu bölümümüzde elimizden geldiğince sizlere Ömer Akpınar, Yakup Karahacıoğlu, Feyza Çiğdem Tahmaz, Emin Demirel ve Nizamettin Erkmen'i tanıtmaya çalışacağız. Öncelikle, bu videoyu hazırlamamızda, hatıralarından ve yazılarından istifade ettiğimiz herkese teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi, videomuza başlayalım. Ömer Akpınar, müzisyen, bestekar, Türk halk müziği sanatçısı, folklor derlemecisi, radyo programı sunucusu, yazar. 1935 yılında Çavuşlu'da dünyaya gelmiştir. Musiki hayatı, 1942 yılında Trabzon Akçakale'de dinlemek suretiyle feyz aldığı zurnacı Bibiş ve zurnacı Ömer aracılığı ile başlamıştır. Akrabası Çavuşlulu Mehmet Hamzaoğlu'ndan bağlama dersleri almış, Beyoğlu Atatürk Lisesi'nde okurken saz eğitimini geliştirmiştir. 1952'de İstanbul Radyosu'nda 15 dakikalık program yapmaya başlamış, Muzaffer Akgün, Nezahat Bayram, Nurettin Çamlıdağ gibi sanatçılara şef saz olarak eşlik etmiştir. Radyoda Bağlamam Perde Perde ve Edirne'den Ardahan'a adlı programları hazırlayıp sunmuştur. Giresun ve Çavuşlu dolaylarından 50'ye yakın derleme yapmış ve bu derlemeleri notaya almıştır. Derlediği eserlerden bazıları şunlardır. Ağasar'ın Balını, Oyasiye.
Al eline feneri.
Yaylanın Soğuk Suyu.
Al tavandan belleri.
Çavuşlu diye diye. 2010 yılında, Giresun Türküleri ve Oyun Havaları adlı bir kitabı yayınlanmıştır. 2003 yılında vefat eden Ömer Akpınar'ı sevgi ve saygıyla anıyoruz. Yakup Karahacıoğlu, Görele'nin eski belediye başkanlarındandır. 1916 Görele doğumludur. Daylı köyündendir. Sülalesi, Görele'ye en eski yerleşen ailelerdendir. Küçük yaşlardan itibaren futbola ilgi duyar. Yurtgücü İdman Ocağı ile Giresun'a bir sezon boyunca, yağmur, kar, fırtına demeden, kayıkla gidip gelirler ve Giresun Mahalli Lig şampiyonu olurlar.
Görele'de büyük coşkuyla karşılanırlar. Daha sonra ticaret hayatına atılır. 1963 mahalli idareler seçimlerinde Görele'den İl Genel Meclisi üyeliğine seçilir. Avcılar Derneği'nin de uzun bir süre başkanlığını yapar. Siyaset ve avcılık kendisinin vazgeçilmezleridir. Aynı zamanda kırık çıkıkçıdır da. Kolu çıkan, bir yeri kırılan, soluğu onun yanında alır. Çevredeki dargın, küskün insanları barıştırması, uzlaştırıcı kişiliği, insanlara yardımcı olması nedeniyle, ona, halk tarafından yaşamı boyunca, Yakup Ağa diye hitap edilmesine ve saygı duyulmasına sebep olmuştur. Bu özellikleri ve halkın teveccühleriyle, 1977 yılında yapılan seçimlerde, Görele Belediye Başkanlığını kazanır. Yakup Karahacıoğlu'nun, belediye başkanlığında ve hayatı boyunca, Görele'ye ve ahalisine, büyük iyilikleri ve hizmetleri olmuştur. 1983 yılında vefat eden Yakup Karahacıoğlu'nu sevgi ve saygıyla anıyoruz. Feyza Çiğdem Tahmaz. Spiker, radyo programcısı, diksiyon eğitmeni, Ebru sanatçısı. İstanbul doğumlu olup, Çalış köyündendir. Onu çoğumuz, TRT'nin ilk başörtülü spikeri olarak tanıdık. O ise, kendisini anlatırken, önce hayal ettim, hedeflerimi belirledim ve ardından aldığım eğitimlerle, başarı merdivenlerini, basamak basamak çıktım diyor. Ortaokul ve lise yıllarında, radyo dinlemeyi çok sevmesinden dolayı, radyo programcısı ve sunucu olmaya karar verdiğini, başlarda amacının ekran önü olmadığını, iyi bir radyo programcısı, hatta Türkiye'nin en iyi sunucuları arasında olabilmek olduğunu, TRT'nin ünlü ve duayen isimlerinden eğitim alarak kendisini yetiştirdiğini, onların teşvik ve yönlendirmesiyle ekran önünü de düşünmeye başladığını belirtiyor. Eğitim sonrasında TGRT FM'de, ilk yayınına çıkan, Feyza Çiğdem Tahmaz, sonrasında, Marmara FM, Radyo 15 ve Bizim Radyo'da bir süre spikerlik ve radyo programı yaptıktan sonra, Hilal TV ile ekran önüne geçiş yapıyor. 16 Kasım 2013 tarihinde de TRT Türk ekranında haber sunmaya başlayarak, TRT'nin ilk başörtülü spikeri unvanını alıyor. Kişiye özel diksiyon dersi veren, Ebru sanatçısı olan ve Osmanlıcayla da ilgilenen, Feyza Çiğdem Tahmaz'a, televizyon, spikerlik ve sanat yaşamında, başarılar diliyoruz.
Emin Demirel, gazeteci, yazar, yapımcı. 1960 yılında Görele'de doğdu. Kuşçulu köyündendir. Tercüman ve Hürriyet gazetelerinde uzun yıllar polis muhabirliği yaptı. 1998 yılında Abay Üniversitesi Uluslararası Politika bölümünü bitirdi. Kanal D, Show TV, Sine 5 ve Kanal 1 televizyonlarında haber editörlüğü, haber koordinatörlüğü, haber müdürlüğü ve genel müdür danışmanlığı gibi görevlerde bulundu. Başta hazırlayıp sunduğu, 250 bölümlük Polisiye Parmak İzi adlı televizyon programı olmak üzere, birçok program, dizi ve belgeselin yapımcılığını, sunuculuğunu üstlendi ve senaryosunu yazdı. İçişleri Bakanlığı için, birçok televizyon kanalında yayınlanan, terörle mücadeleyi konu alan, kamu spotları, eğitim filmleri, kısa metrajlı filmler ile, anti-terör temalı belgesellerin, yapımcı ve yönetmenliğini üstlendi. Bir Acayip Soygun adlı uzun metrajlı sinema filminin, yapımcılığını da üstlenerek beyaz perdeye ilk filmini yansıtmıştır. Kapanmayan Yara, Kanayan Dünya, Avrasya Savunması, İslami Hareket, PKK, Terör, Dünyada Terör, Paylaşılamayan Ülke Afganistan, Kudüs Savaşçıları gibi basılı birçok eseri bulunan Emin Demirel'e, sanat hayatında ve yaşantısında, başarılar diliyoruz. Nizamettin Erkmen, Kaymakam, Başbakan Yardımcısı, Bakan, Milletvekili, Yönetici, devlet adamı, bürokrat, siyasetçi. 1919 yılında Görele'de doğan Nizamettin Erkmen, ilköğretimini Görele'de, orta öğrenimini Trabzon'da tamamlamıştır. 1943 yılında İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesinden mezun olmuş ve sonrasında, Giresun Valiliği Maliyet Memurluğu ile, Yavuz Kemal, Bucak Müdürlüğü görevlerinde bulunmuştur. Vatani görevini tamamladıktan sonra, Keşap, Şenkaya, Şebinkarahisar'da Kaymakam Vekilliği, Akseki, Fatsa, Söke, Yalova ilçelerinde de kaymakam olarak görev yapmıştır. 1961 yılında Samsun Hukuk İşleri Müdürlüğü görevinden ayrılarak politikaya atılan Nizamettin Erkmen, 1961 genel seçimlerine katılmış ve 1961, 65, 73 ve 77 seçimlerinde Adalet Partisi Giresun Milletvekili seçilmiştir.
12 Eylül 1980 yılına kadar 19 yıl aralıksız parlamentoda Giresun'u temsil etmiştir. Siyasi yaşamı süresince Adalet Partisi Genel Sekreterliği görevini de yürüten Nizamettin Erkmen, 15 Nisan 1973 yılında kurulan Naim Talu hükümetinde, Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcılığı da yapmıştır. Görev yaptığı sürede Görele'ye büyük hizmetleri olmuştur. Bunlardan bazıları, Görele 13 Şubat Stadı, Hükümet Binası ve Görele Lisesi'nin hizmete açılmasıdır. 1990 yılında vefat eden Nizamettin Erkmen'i sevgi ve saygıyla anıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Eksiklerimiz olduysa affola. Sizler de abone, yorum ve beğenilerinizle, ayrıca, Görele ve Görele'nin değerleriyle ilgili bilgi, belge, hatıra, fotoğraf ve videolarınızla kanalımıza destek olabilirsiniz. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. İletişim: gorele_sevdalisi@hotmail.com. Twitter: @gorelesevdalisi.